60'ımı geçtim. Bu dışarıda insanların benim için ne konuştuğunu biliyorum. Acımasız derler mesela. Onlara kızamam. Bir zamanlar öyleydim. Öyle olmak zorundaydım. Daha bir sürü şey daha derler. Varsın desinler. Ama bir şeyi hayatım boyunca dedirtmedim kendime. Bahri'ye güven olmaz. Bu lafı asla dedirtmedim. Bazıları korktu benden. Bazıları nefret etti. Bazıları sevdi ama herkes, herkes güvendi bana. Verdiğim sözleri canım pahasına tuttum. Şimdi sadece bir kere soracağım. Bir kere. Kulaksızın oğluna bir şey yaptın mı?
Hayır baba, her şeyi anlattığım gibi oldu.
Sefer, sen bir şey biliyor musun?
Dedim ya baba, biz halı sahadaydık.
Aynen baba.
Bizimle bir alakası yok baba. Tamamen kulaksızın paranoyası.
Bana şimdiye kadar hiç yalan söylemediniz. Aramıza hiç yalan girmedi. Bak, size güveniyorum. Ama aksi bir durumda vebali de ağırdır, cezası da. Bak bunu böylece bilin.
Adam mıyız lan biz? Hı? Bunca yıl ekmeğini yediğimiz adamın gözünün içine baka baka yalan söyledik lan.
Mecbur kaldık abi.
Bunun mecburu falan yok oğlum. Baba bizim yalan söylediğimizi anlarsa bir daha hayat boyu suratımıza bakmaz.
Öyle.
Abi sen bizi nasıl bir duruma soktuğunun farkındasın değil mi?
Bizden biri ağzından bir şey kaçırmazsa sorun yok.
Sen ne diyorsun abi? Biz mahalle karısı mıyız, ağzımızdan laf kaçıracağız?
Sefer, bir sorun daha var. Bu kulaksız otele gittim falan diyor. Kamera kayıtları falan kim almış onları? Siz mi aldınız biliyor musunuz?
Kamera kaydı falan almadık biz. Kulaksız söyleyince ben de şaşırdım.
Şimdi bir de kayıt çıktı başımıza.
Bir şey mi dedin Zülfikar? Siz bir gidip bakın. Bir iş aldık başımıza, yarım yamalak bırakmayalım bari.
Bakarız.
Hadi eyvallah.
Bakarız merak etme.
Kamera kaydı, ses kaydı. Döndü dolaştı bize kaydı arkadaş.